Merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Sare. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım istediğiniz hayatı yaşıyorsunuzdur. Güzel yürekli, güzel ruhlu arkadaşlarım benim. Oh oh oh, daha başlamadan atıverdi. Evet, dün gece seninle ilgili en çok neyi istedi, neyi arzuladı, neyi düşündü diye soracağız. Aklınızdaki, kalbinizdeki o kişi bakalım dün geceyi nasıl geçirdi sizi düşünürken. Uyumadan önce, tam da uyumadan önce. Oh oh, ikişer ikişer veriyor <laughs> kartları. Hadi bakalım. O da herhalde çok istekli bu noktada. Kendini ifade etme, kendini açma, kendini anlatma noktasında. Dün gece ne düşündün, ne hissettin, neyi arzuladın, neyi en çok istedin, istediğin şey neydi dün gece? Evet. Kafa karışıklığı dedi. <laughs> Allah bu da zaten bunların kafası karışık olmasa şaşardım. Cidden. Yani bunların kafası bir karışık olmasa, böyle temiz, akupak olsa, böyle rahat akışta olsa o kafaları şaşardık değil mi arkadaşlar? Yani şaşırır, hayretimiz şaşardı. Hayretimize şaşardık yani. Bir günde böyle Allah rızası için kafanız karışık olmasın. Uyumadan önce kafası çok karışıkmış. Ne yapsam, bir yazı tura atmış gibi, ne yapsam ne etsem noktasında. Neyle ilgili acaba bir göreceğiz, diğer kartları da açtıktan sonra bakacağız. Bakalım neyle ilgili bir yazı tura atmış. Neyi yapıp ya da yapmamakla ilgili bir böyle gerçekten de bir yazı tura atmış olabilir. Hani bazen insan böyle hani bir yere gidip gideyim mi gitmeyeyim, iş başvurusunda bulunayım mı bulunmayayım mı? Ama bu aşk yani yazı tura atılarak <laughs> karar verilecek bir şey değil, değil mi? Bak. Aman Allah'ım arkadaşlarım. Nasıl? Ben alacağım. İnan. <laughs> Ve bunu alacağım. Güneş kartı, kutlama geldi, üzüntü geldi, çocuk geldi. Bakın. Demiş ki dün gece bakın romantizm, duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk ve tutku, duygularla hareket etmek.
Bakın dün gece neler ne findiklikler geçmiş bu arkadaştan, ne findiklikler. Cinsel çekimin yüksek olduğu bir ilişki biçimi, çok arzulamak ve güçlü istemek, aşkı, tutku, şehveti ve ihtiraslı yaşamak. Aşkı tutkulu, şehvetli ve ihtiraslı yaşamak. Wow, wow. Bakın, kara bulutları dağıtmak istemiş. Ondan sonra aydınlığa kavuşmak istemiş, güçlenmek istemiş, feraha ermek istemiş. Bundan sonrasında bir kutlama istemiş, sevinç ve mutluluğu paylaşma arzusu. Sizinle güzel, keyifli bir döneme girmek istemiş. Bu üzüntüden, bu kederden, bu kalp kırıklığından, kendi kalp kırıklığı ya da sizin kalp kırıklığınızdan mutsuzluğunuzu sona erdirmek, yüreğimden dökülen gözyaşları oldu diyor. Yeniden doğsun istedim, yeniden bir doğuş istedim diyor. Bir masumiyet de var diyor. Evet, ben çok üzülüyorum diyor. Sevinç ve mutluluğu paylaşmak isterdim. Onunla keyifli bir dönemde olmak isterdim. Aramızdaki kara bulutların dağılmasını isterdim. O kadar yoğun bir şekilde dün gece onun arzuladım ve istedim ki aşırı bir tutku içerisindeydim diyor. Ve karşılıklı yoğun bir tutku, bir çekim de hissettim. Sanki dün gece o da beni çok böyle düşünmüş, arzulamış, istemiş, hayal etmiş ve düşlemiş gibi geldi bana diyor. O çekimi, o tutkuyu hissettim. İliklerime kadar hissettim. Ya da ona hissettim o tutkuyu, o çekimin onun da hissetmesini çok arzulardım. Yani kavuşmak istiyor bu insan sizinle. Durumunuz ne ise, durumunuz her ne ise bu insan sizinle <laughs> bayağı bir romantik, tutkulu, heyecanlı durumlar içerisinde düşleri, istekleri, arzuları bu yönde olmuş. Bir yazı turu atmış demiştim. Bakalım. O kılıç onlusu geldi. <laughs> Evet, yazı tura atmış, kafasının karışıklığını gidermek. Ay bu engerekler yine geldi. Bu yılan sular yine geldi. Bu yılan sular nedir, başımızdan gitmiyorlar. Yılanlar, yılanlar. Allah sizi kendi kendinizi sokun iş. Oo, şeytan da geldi mi? Asa üçlüsü arkadaşlar, gerçekten dün akşam bayağı bir bu insan sizi derinden derinden bir çocuk durumu mu var? Burada da bir çocuk geldi. Bir çocukla ilgili bir sıkıntı var. Kılıç şövalyesi.
Aa, bu kartı açmayı unutmuşum. Maske. Ama saklıyorum diyor. Mutsuzluğumu gülümsemeyle saklıyorum. Maske takıyorum. Olanı olduğu gibi yansıtmıyorum. Bunları isterken hiç de öyle bir durum içerisinde olmadığımı gösteriyorum ya da kendini çok farklı birisi olarak tanıtmış olabilir. Belki de bu insan evli ve çocuğu var ve sizden bunu saklamış, gizlemiş olabilir. Dün gece bunu düşünmüş olabilir. Kafa karışıklığı bu yüzden. Kendi yalanları, kendi sinsilikleri, kendi engerekliği olabilir, konuşamadım, olabilir yani. Ama yoğun bir şekilde aman Allah'ım. Hem hüzünlere dalmış, hem çok üzülmüş, hem böyle gam keder içerisinde düşüne düşüne uyumuş olabilir bu insan. Başını yastığa koymuş ama aile ve yuva ve çiçekler. Burada bazılarınız için, hepiniz için geçerli bir evlilik durumu var arkadaşlar. Bir üç aşk üçgeni söz konusu. İlk başta onu söyleyeyim de ben. Bu aşk üçgeni yüzünden bu insan, burada anlattığım her şey, her ne var ise o aile yuva, o kafa karışıklığı zaten bu yüzden. Ne yapacağını bilemiyor arkadaşlarım. Yani girdik bir yola, sizden önce bu evliliği birlikteliği olabilir ya da sizi tanıdıktan, sizinle birlikteliğinden sonra bu evliliği birlikteliği olabilir. Hatta belki bir kız çocuğu da söz konusu olabilir. Belki şu da olabilir, aileler söz konusu olabilir. Kendisi evli olmayabilir. Kız kardeşi olabilir ya da kız kardeşinin çocukları olabilir ya da annesi olabilir, babası olabilir. Buradaki kök aileyle ilgili bir sıkıntı, bir sorun yüzünden kendi size olan isteklerini, size olan arzusunu, size olan tutkusunu ertelemek zorunda kalan, o romantizm duygusu yükseldikçe, yüceldikçe, arttıkça kendini geri tutan, belki ailesi istemiyordu sizi, sizi sevmiyordu, en gerekler bu insanlar olabilir. Bu insanın kafasını karıştırıp, hani sen bir başkasına bak, bu siz bize uygun değil, ailemize uygun değil, hiç sevmediğim sözler, şeyler bunlar ama böyle düşünen insanlar da oluyorlar. Giyiniş tarzı bize uygun değil, hayat tarzı bize uygun değil, kişiliği karakteri bize uygun değil, kültürü bize uygun değil, dilimiz birbirine benzemiyor. Belki yurt dışı bağlantınız olabilir, o yurt dışında yaşıyor olabilir ya da siz yaşıyor olabilirsiniz. Hatta belki etnik kökenleriniz bile farklı olabilir. Bunların getirdiği bazı sıkıntılar söz konusu sevgili arkadaşlarım.
Onları düşünmüş, bayağı bir düşünmüş, mesafeleri aşmak. Yazı tura atarken de işte belki de o yol, hangi yoldan gitmeliyim, bunun kararsızlığını yaşıyor ve korkuyor aslında. Ya ailem haklı çıkarsa ya da şu anda bulunduğu evliliği, birlikteliği, ya bu evliliğin, birlikteliğin benim için daha uygunsa, evet belki ben bu insana karşı hissettiğim o romantizm, o çekim, o heyecan, o tutkunun peşinden gidersem, kafa karışıklığı bu olabilir. Ya bu insan göründüğü gibi bir insan değilse, belki de maske takıyorsa, ben bu insanı daha iyi tanımadan, daha iyi bilmeden, bu var olan düzenimi yıkıp ben bu insana gidersem, aşk üçgeni var ise bunu söylüyorum ya da aile sorunu olanlar için bunu söylüyorum. Ya ben bu insana gidersem, tamam da gideyim de var olan durumu yıkayım, var olan durumdan güdülerime, dürtülerime kaptırırsam kendimi sonunda pişman olmaktan korkuyorum diyor. Ya bu seçimim yanlış bir seçim olursa, yanlış bir karar olursa. Yani baya baya bunları uzun uzadıya düşünmüş ama yine de sizi istemekten, sizi arzulamaktan, sizden böyle o tutku, o şehvet, bir yandan da o ihtiras baskılamış bunu arkadaş, bayağı bir baskılamış. Ama yine de doğru olanı yapma noktasında bakın uçarak gelmek var. Bakın burada görüyor musunuz? Uçarak gelmek varken öyle Allah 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 <laughs> diye. Ama burada kazan kaynıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? O kazan kaynadığı sürece bu insanın eyleme geçmesi, bir şeyler yapmasını pek bekleyemezsiniz. Bunu da eklemek isterim. Yani bu duygu işlerinde, bu aşk işlerinde bir avantaj sağlamak. Biraz da böyle de bakıyor aslında olaya. Avantaj sağlamak. İlginç. Şu anda ailem, yuvam, ailemle yuvam, durumum iyi. Bakın açıkçası. Bulunduğum ortam iyi. Bakın size bunu söylüyorum. Yani yanlış anlamayın ama ben diyor var olan şu anda her şey yolunda iyi. Ailemle olan, durumlarla iyi olan, herkesle aram iyi. Şimdi ben şeytana uyup niye bu şeyi bozayım ki? Açıkçası ben böyle hissediyorum. Yani durumunuz bunları düşünüyor. Ama bir diğer taraftan da evet orası iyi, orası güzel ama ben onsuz da olamıyorum. Başımı yastığa koyduğum anda yanımda olsun istiyorum.
Gözümü kapatıyorum, bir türlü uyuyamıyorum, düşünüyorum. Onu istiyorum, biliyorum yanımda olmasını istiyorum. Çünkü ona karşı farklı bir çekim hissediyorum, farklı bir istek hissediyorum ve bu isteklerin, bu dürtülerin de zaman zaman beni o kadar fazla yorduğunu düşünmek istemiyorum aslında bu insanı diyor. Yatağa yattığım anda böyle oturayım, onu düşüneyim, onu aklımdan geçireyim, onunla ilgili böyle hayal değil. Yani istemsizce yatağa uzandığım zaman, başımı yastığa koyduğum zaman aklıma geliyor. Bunu durduramıyorum, engel olamıyorum. Bir türlü de aklımdan çıkaramıyorum. Bir türlü de onunla ilgili isteklerimi, duygularımı zapt edemiyorum <laughs> diyesim geldi. Durduramıyorum, zapt edemiyorum, frenleyemiyorum. Hatta belki yatıyor yatağa, tekrardan kalkıyor olabilir. Gidip mutfağa bir bardak soğuk su içiyor olabilir, içinin alevi sönsün diye. Ama burada sadece sizi şey olarak tasvir etmeyelim. Tabii ki haksızlık olur bu. Sadece cinsel olarak dürtüler, istekler değil. Bu insanın yanı sıra size karşı safiyane, temiz, masumiyet içeren duygu ve düşünceleri var, hisleri de var tabii ki bunun yanında. Sadece dürtüsel bir arzu, istek değilsiniz, heyecan değilsiniz bu insan için. Ama dediğim gibi bu duygular, bu dürtüler, bu istekler yeterli mi benim var olan durumumu, var olan hayatımı, ister üçüncü bir kişi olsun ister olmasın. Açıkçası bu insan şunu söylemek istiyor. Var olan, yani şu anda keyifli ve bulunduğum ortamda keyifli ve huzurluyum aslında diyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Her şey yolunda, her şey tıkırında. Şimdi ben başıma iş alır mıyım açıkçası? Söylemek istediğim şey bu. İş alır mıyım başıma? İş almak istemiyorum başıma <laughs> diyor açıkçası. Ama onu istemekten de vazgeçemiyorum. Onu da arzulamaktan da. Ben, o da benim yanımda olsun istiyorum. Eğer bir ayrılık söz konusuysa bu durumlar yüzünden, anlattığım şeyler yüzünden yeniden aradaki o iletişimsizliği, o aradaki kötü sözleri, arada yaşanan o bir şeyler, eğer kötü bir şeyler yaşandı ya da ayrılık ne olursa, ister güzel ayrılın ister kötü ayrılın. Bunu sonlandırmak isteyen, sizinle kavuşmak isteyen, bir kutlama isteyen bir insan da var burada. Yok değil.
Geçmişe dönmek, bir şeyleri belki düzeltmek, geçmişte yaşanan olumsuzlukları düzeltmek, iyi bir noktaya getirmek. Hatta diyor belki geçmişte bunlar yaşanmasaydı keşke. Belki de bu insanın evli, çocuğu, belki siz bu insanla evliydiniz, çocuğunuz vardı. Belki o günleri hatırlıyor. Sizi terk edip başka birisine gittiyse, belki de onu diyor. Gayet iyiydi, her şey yolundaydı. Ailemi, yuvamı dağıttım başkaları yüzünden. Bu sadece bir başkasına gitmek değil. Çok fazla kadın enerjisi var dedikodular yüzünden. O insanların fazla konuşması, sizin aranızı bozmasıyla birlikte gitmesi. Onu da düşünüyor olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi çok dalgın ve düşünceli aslında. Pişman olmaktan korkuyor ya da pişman olmuş bu arkadaş. Sizi bir başkası için terk edip gittiyse, bu ailesi, dediğim gibi sevgilisi, kızı, çocuğu neyse, bundan dolayı bir pişmanlık yaşıyor. Pişman. Ya da dediğim gibi iki varsayım, size gelirse pişman olmaktan korkuyor. Çocuk gibi davranmak istemiyorum. Aklı başında davranmak istiyorum. Çocukça hareketlerde bulunmak istemiyorum. Bir çocuk gibi aslında onu istiyorum. Tutturuyor bazen aklım, kalbim, yüreğim, dürtülerim tutturuyor. İlle de o, onu istiyorum, onu istiyorum diye. Arsız bir çocuk gibi tepiniyor içimdeki şeytan. <laughs> İçimdeki o tutkular, içimdeki o dürtüler, ona karşı hissettiğim o duygular. Ama ben o tepinen o şeyi durdurmayı seçiyorum diyor. Mecbur. Ya açıkçası diyor ben iyiyim böyle ya. Başıma dert aldım. Ben böyle bir hissiyat aldım. Ve bir hastalık da söz konusu olabilir bu noktada. Ya çevresinden birisi hasta oldu ya da kendisi şu anda hasta. Bir hastalık durum, aşırı düşünmekten hastalanmış olabilir bu arkadaş. Bunu da söyleyeyim. Aşırı kendine dert edinmiş. Çok üzülmüş aslında. Ne kadar üzülmemiş gibi gözükse de, ne kadar bu arkadaş her şey yolunda iyi dese de, her şey yolunda iyi, mutluyum dese de aslında o kadar çok düşünmüş ki düşünmekten hasta olmuş olabilir bu arkadaşımız. Aşırı düşünmekten. Ya da şu da olabilir, çevresindeki insanlardan birisi işte sizin ilişkinize karşı olan, istemeyen birisinin hastalığı yüzünden onu düşünmek zorunda kalmış. Bu çocuğu olabilir, eşi olabilir, annesi, babası, kız kardeşi, kardeşi neyse artık.
Onun hastalığından dolayı işte o kadar üzüldü ki, istemiyordu ki ben ona karşı geldim, hastalandı. Ben şimdi ona bir şey olursa ben nasıl bu şeyin altından kalkarım? O zaman ne yapayım, bu insandan vazgeçeyim. Ben o kişi iyi olsun. Vicdan azabı çekmek istemiyorum açıkçası demiş. Olabilir. Yani kendi duygularını, kendi isteklerini ve sizi feda etmiş birilerine. Sırf birileri üzülmesin, kötü olmasın ya da işte tekrar tekrar aynı şeyi anlatmak istemiyorum. Açıkçası bunları düşünmüş. Ama derseniz ki en çok da sizi istemiş, arzulamış yani. Elinde olsa sizinle olmak isteyen bir insan var. Bunu söylemek isterim. Elinde olsa, her şey yolunda olsa, pişman olmaktan korkmasa, sizi tercih eder bu insan. Ama tercihlerinin sonucunda da istiyor ki kimse yara almasın. Tercihlerinin sonucunda kendisi de iyi olsun, çevresindeki insanlar da iyi olsun istiyor açıkçası. Evet, size söyleyebileceklerim bu kadar. Güzel yürekli, güzel ruhlu arkadaşlarım. Umarım hoşunuza giden bir açılım olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen burçları söyleyelim. Oğlak, Aslan, Terazi, Kova, Yay, Boğa. Burçlar bu şekildeydi. Sizin olabilir, onun olabilir. Yükseleni, Ay burcu gibi gibi çok fazla. Aslında üzgün, keyifsiz, mutsuz, kararsız aynı zamanda. Evet, size kendi hazırladığım sözlerden birkaç tane çekelim, bir 3 tane çekelim değil mi? Şöyle yapalım. Son olarak da bakalım size ne söylemek istermiş ve açılımımızı sonlandıralım. Ki ben yolda yürürken seni düşünüp gülümserim. <laughs> Aa, 4 tane. Özledim rüyama gel en azından dedi. Özledim rüyama gel en azından. Hep seni düşünmek için kimsenin yüzüne bakmadım. Hep seni düşünmek için kimsenin yüzüne bakamadım. Orhan Veli.
Güzel şeysin. İnsanın unutası gelmiyor <laughs> dedi. Ay sanki bence açılımla tam da uygun oldu gibi. Evet, umarım hoşunuza giden bir açılım olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka açılımda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.